Şimdi bakıyoruz yani 60, 55, 60 yaşını geçmiş insanlar yerinden kalkamaz haldeler. Kadınlar 40 geçtiği zaman kıpırdayamazlar. Bacaklarım ağrıyor, romatizmam var, şekerim var, şuyum var, buyum var, kendimi halsiz bitkin hissediyorum diyenlerin sayısı her geçen gün inanılmaz şekilde artıyor. Tabii bu en büyük sebeplerden bir tanesi beslenmede yediğimiz gıdaların içerisindeki mineraller, vitaminler, proteinler eskisi gibi doğal değil.
Hı hı.
Maalesef son yıllarda dünya nüfusu arttıkça artan nüfusu beslemek için özellikle genetiği değiştirilmiş tohumlarla kullanılan ve onlarla üretilen tarımdan işte mısır, mesela soya, bunlar genetiği üretilmiş malzemeler üretildiği için çok fazla olması gerekiyor.
Hı hı.
İnsanların beslenmesi için çok fazla olması gerekiyor. Seralara bakıyorsunuz. Serada adam domates üretiyor. Domatesin dış görünüşü çok güzel. Dışı yani beni yakar, içi sizi yakar. Domatesi yediğiniz zaman domatesin tadı yok.
Artık domatesler toprakta bile üretilmiyor.
Yok.
Suların içerisinde, farklı farklı şeylerin içerisinde işte kimyasal maddelerle.
Yani böyle işte çakılın içine domates üretiyor. Saksıların içerisinde üretiliyor.
Evet, maalesef.
Yani toprakla doğru düz temas bile kurmuyor. Bunun dışında sebzelere baktığınızda domatesin dışında patlıcandır, biberdir, salatalıktır falan meyveler, kurtlanmayan meyveler yapıldı. Yani elma ağacında kurt olması lazım. Kirazın içinde kurt yoksa bilin ki sakıncalı kirazdır. Yani
Fazlasıyla ilaç verilmiş olması lazım.
çünkü o hayvan onun içerisinde yaşayabilmesi için iyi bir ortam olması lazım. Eğer o böceği zehirleyecek şekilde bir ilaç, tarımsal ilaç, gübre veya başka kimyasal madde sıkıldıysa onu da siz yediğiniz zaman o hayvan ölüyorsa siz de ölürsünüz.